Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle bir takipçimin isteği üzerine birkaç tane attığım videoya yorum yapmış Melek Hanım kızım, ismini de verebilirim. Yorum yapmış. Abla çeyizim için büyük model istiyorum. Aslında çok da küçük modeller yok sayfamda ama benim birkaç gün öncesi yayınladığım nostalji videomda eski yazmalardan bir iki tanesini beğenmiş. Onların videosunu çeker misin dedi. E, tamam kırmayayım çekerim dedim. Ama büyük yazma yayınlamamı istedi. Orada yorumlarında yazmış zaten. Ben onun için bir tane bu dağ oyası yayın, yayınlamıştım aslında. Sim iple yayınlamıştım. Gümüş sim iple. Ama bu şekilde papatyalı dağ arasında papatyalar e, çekmek istedim arkadaşlar. Bunun da videosunu yine ona istinaden, onun isteği üzerine çekmiş olmak istedim. Arkadaşlar e, modelimiz için iplerimiz, motiflerimiz olması gerek. Bakın böyle şu şekilde motifler döküyoruz. Kremi çevreleyip, halkaya çevreleyip kremle e, üzerini renklendiriyoruz yazmamızın içindeki renklerden. Ben bunu dediğim gibi Melek Hanım kızım için e, model amaçlı anlattığım için e, bu şekilde bir yazmayı hemen yapmak istedim. Krem ipimizi çevreleyip motifler hazırlıyoruz. Yeşilini de yaparken şöyle göstereyim arkadaşlar. Yeşilini de yaparken işte iplerim, motiflerimizi de tutturarak geçiyoruz. Enli bir model olduğunu düşünüyorum. Çünkü emekli ve enli bir model, öyle diyeyim. Birkaç tane onun için büyük model anlatacağım ama sonrasında gerçekten böyle dört beş tane böyle çıtı pıtı modeller yayınlamayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten sayfamdaki modeller çok hafif, böyle ince modeller değil. Arkadaşlar isterseniz halkamızı alıp hemen halkamız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle küçük halka kullanıyoruz. Hemen krem ipimi alıp halkamıza başlayalım. Halkamızı çevreleyerek başlayalım. İpimi sabitledim. Halkamı aldım. Şu şekilde halkama sabitledikten sonra Üstüne aldım üç ilmeği hepsini bir, üstüne aldım üç ilmeği hepsini bir. Üzerine işlem yapacağımız için bu şekilde yaptığımız zaman parmağımızı çok zedelemeyecek. Bu arada saymamız gerek. on beş tane bu işlemi yapacağız. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beşinciyi yaptık. Hemen şöyle içinden çektik. İlk başladığımız sık iğnenin arkadaşlar bakın şu an iki tane ilmeğim var. İçinden çektiğimi diğerinin içinden geçiriyorum. Bu şekilde kesiyorum. Hemen arkasına ufak kestiğim için yapıştırıp üzerinin pembesine geçiyoruz. Üzerinin çiçeğine geçiyoruz yani. Arkadaşlar bu şekilde halkamızı çevreledik. Krem iple işimiz bitti. Kenara alalım. Hemen pembe ile çalışacağım. İpimi, ipimi sabitli, sabitliyorum arkadaşlar. Hemen yattığımız yere yakın bir yerden başlamak istiyorum. Hemen buradan bir, iki, üç zincir üstüne iki defa aldım. Aynı yuvaya bir, iki, üç zincirime denk gelecek şekilde çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir tepesine sıkıca sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıyı sık iğnemin üzerine, halkamın üzerine sabitledim. bir, iki, üç, tekrar iki defa tığ battı. iki defa tığımın başına aldım. iki, üçte çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir tepeye iki, üç, dört, beş ve altıncıyı halkamın üzerindeki sık iğneye sabitledim. üç defa zincirimi çektim. Hemen iki defa tığımın başına alıp bir, iki, üçte çıktım. Çıktığımız yer arkadaşlar o üç zincire denk gelecek. beş zincire de iki defa tığ, tığ başı aldığımızı denk getirebiliyoruz. Kısa çektiğimiz zaman o iki defa tığımızın başına aldığımız üç zincire denk gelecek. beş zincirimi tepeye sabitledim. Arkadaşlar ben üç tane yaptım. on bire tamamlayıp geliyorum. on tane yapıp geleceğim. Ben on taneye tamamladım arkadaşlar. Şu şekilde aynı işlem bir, iki, üç, on birinciyi yapıyoruz. üç defa üç tane zincir çektim. iki defa tığımın başına aldım. Çektim. beş tane zincirimi çektim. Hemen beş tane sık iğne ile aşağı iniyorum. dört, beş ve arkadaşlar altıncı sık iğnemi halkama bat, batıyorum. Bakın bu şekilde şöyle bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Arkadaşlar ben kestiğim ipi şu aradan geçirip tersi gelecek şekilde şöyle çekeceğim. Kısaltıp yakacağım.
Evet arkadaşlar, ben onu kısa bir şekilde yakacağım. Motifimiz de bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Hemen bunu dağımıza ekleyelim. Yeşilin anlatmasını yapalım. Arkadaşlar ben ipimi sardım. Gördüğünüz üzere kenardan başladım ben. Siz de kenardan başlayarak yaparsanız, çünkü yaklaşık iki parmağa denk geliyor. E, dağımızın bitmişi iki parmak kadar oluyor. Kenardan başlarsanız şurada getireceğiniz bitimde denk getirebilirsiniz. Ben o şekilde başlamanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar şu birinciden başlayacağız. Ben burada e, birinciyi başlarken motifleri tutturduğum için şöyle sökeceğim, şöyle sökeceğim. Sizinle başlıyormuş gibi başlayacağım. Ben beş zinciri arkadaşlar çekeceğim. Siz on zincir çekeceksiniz. Yani siz şurayı yapıyorsunuz. iki tane on zinciri aynı yuvaya basacaksınız. Hemen motifimi tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir ve katı olarak, beş zincir ve katı olarak arkadaşlar düşüneceksiniz. Çıkarken beş, inerken on zincir. Genelde sayma ve zincir üzerine bu dağ oyası biliyorsunuz iğneden çevrilmiş. Ee, bu şekilde zincir ve şey olarak, sayı olarak şaşırmazsanız aynısını yaparsınız. Şimdi arkadaşlar iki tane on zincirimizi tutturduk. bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battıya, bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battıya sıkıladık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Çıkarken beş, inerken hem beş hem on. Sıkıladım. Bir zincir çektim. Yazmamın doğrusunu döndüm. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. Hemen tutturduğum yere, o beş zinciri çekip tutturduğum yere sık iğnenin arasına battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir, tekrar aynı yuvaya sabitledim.
Sıkıladım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir. Bakın burada bir beş zincirimizi yaptık çıktık ya, bu ikinci kanadı olarak tutturduk. Şimdi diğer sinek kanadını yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincirime battım aynı yuvaya. Bu şekilde arkadaşlar hemen üç zincirle iki tığ battısı batıyoruz. bir, iki, üç zincir battık. bir, iki, üç, dört, beş zincir yazmamın tersini döndüm. Şu yaptığımız son on zinciri battık. bir, iki, üç, dört, dört, beş zincir. Hemen bir sonrakine battık. Sıkıladık. bir, iki, üç. Doğruyu döndük. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Tepeye sıkıladım. üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Hemen aynı yuvaya beş zinciri çektikten sonra yaptığımız sık iğneye bunları oturtuyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı sık iğne arasına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş zincirimi çektim. Hemen ikinci kanadı oluşturdum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. Hemen ikinci sinek kanadımı da oluşturdum. bir, iki, üç. Bir sonraki tığ battı. bir, iki, üç. Bir sonraki tığ battı. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu son arkadaşlar. Burada beş zincirimi ilk yaprağı tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş. İkinci bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncüyü de tutturdum. Bakın artık dağımız oluştu. Bir zincir çektim. Döndüm. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Arkadaşlar artık iniş yolunda olduğumuz için bakın tepeye ben üç tane on zincir olarak yaptım. üç tane on zincir olarak üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen aynı yuvaya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Üçüncü on zincirimi de aynı yuvaya sabitleyip sıkıladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu defa sık iğnenin içine denk gelmedi. Şöyle bir model arkadaşlar, hem sıkı yapmanız gerek, biliyorsunuz zincir gevşekten zincir modeller güzel olmuyor. Hem sıkı yapmanız gerek ama hem de zincire sık iğneye batmanız gerek. Parmak ne yapsın değil mi? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. İniş yolundaki ikinci sinek kanadımızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş sık iğneye battım. Sıkıladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok affedersiniz. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çocuk sesleniyordu aşağıdan. Ee, on zincirimizi battık. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başladığımız yere geldik. Bu şekilde bir, iki, üç, dört. Burayı biraz sık çekmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Arkadaşlar bakın bu beş zincire bu bitimdeki sinek kanadının ucunu tutturuyoruz. Hemen şuradan yazmamızın tersiyle motifimizin tersi birbirine bakıyor. Buradan tutturuyoruz. Şöyle bir sık iğne yapıp bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek bu dağımızın tamamlıyoruz.
Bu burada tutturduk arkadaşlar. Şöyle bir sık iğne batıyoruz. bir, iki, üç, bir tığ battı. Atladım. bir, iki, üç. İkinci bir, iki, üç. bir, iki, üç. dört tane altta arkadaşlar. Şöyle şurayı baz alarak dört tığ battı olacak. Hemen sık iğnemi batıp bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Halkamın yine motifimin tersi, yazmamın tersiyle birbirine bakıyor. Hemen bu kanadını da beş zincirime sabitliyorum. bir sık iğne ile iki, üç, dört, beş zincir bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi battım. Başladığımız yere geldik arkadaşlar. Şu şekilde bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şöyle bir tığımı uzatayım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Yine yirmi dakikayı buldu. Yani ben mi yavaş kalıyorum? Anlattığım modeller mi? Yani ben dağ oyasını yaparken sizlere hani yarım bırakamam ki. Çünkü burası bir başlı başına bakılması gereken bir yer. Arkadaşlar modelimizi çıkardık. Tamamladık. Modelimizin zarifliğine bakar mısınız? Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle ben doğru yüzünü döndürmek istiyorum. Tersini tuttum. Bakın çok güzel, çok zarif böyle. Çok gösterişli bir model oldu. Dediğim gibi hanım kızımızın isteği üzerine büyük model istediği için model amaçlı çıkardım. Renk uyumu olmayabilir yazmayla. Ama yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz bir abonelik, bir beğeni, bir yorum gerçekten bizler için çok kıymetli. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.